Yeşilyurt bölgesindeyiz. Tren yolu güzergahında bile avuç dolusu dolular var. Araziyi yine mahvetti ama çok şükür arpa buğday daha şey olmadığı için normal şu anda. İnşallah bir şey olmaz.
Dolu bugün araziyi dolu vurdu. Çekadoyla çekmeye geldik buraları.
Ama çiftçiye para yağıyor, Yeşilyurt çiftçisine. Tarlaların pancarları biter, ekilen pancarlar. Buğdaylar, arpalara mis gibi oldu. Hele gübresini atanlara. Çok güzel bereket yağıyor. İnşallah dolu atmaz.
Allah bereket verin, yağmur yağıyor çok şükür. Allah'ım vuruyor. Şükür, Allah'ım afat vermesin kimseye.